Sayın ve sevgili Yeşilköylü. Bayağı da yaşlandım. Bayağı bir enerjim tükendi. Hem fiziki hem manevi. Yani düşün artık Kadri Şençalar filan, ud falan gibi şeyler dinliyorum ya. Nişanlım mesaj attı. Pardon. Bir ay içinde evleniyorum. Sürmeyebilir. Yeni karar verdik. Geçen hafta falan. <laughs> Evet, canım istedi. <laughs> Hanımefendi zaten Yeşilköy. Hep zaten başıma ne geldiyse şu Yeşilköy grubundan geldi, yemin ederim. Açtığım günden beri hep Yeşilköy'de dolu her taraf. Memnunum, mutluyum tabii ki. Yalnız şöyle bir konu var. Ben artık 55 yaşındayım. Artık değişik hissediyorum dünya ve hayatla alakalı. Yani o ortalıkta vızır fırıl fırıl dönen Kenny, Amerikalı falan değilim. Başka bir şey oldum ben. Çok şükür. Elhamdülillah. Çok da memnunum. Çok da hoşuma gidiyor. Allah'ı çok seviyorum. Onun için bir şeyler yapmak istiyorum. Bugün Allah için ne yaptın diye sormak istemiyorum kendim. Evet, sigara, tütün içiyorum hala. Uyuşturucu hala kullanmıyorum. Herkes kullandığımı <laughs> zannediyor. Hiç de öyle uyuşturucu, alkol, hiç haramla işim olmuyor artık. Ama ne hikmetse bana hep <laughs> şüphelenirler benden. Uyuşturucu, yok esrar mı içtin, yok ne içtin, yok cırt vırt. <laughs> Bir sürü mesaj atıyorlar. Ne içiyorsan bize de yolla, bilmem ne. Geyik geyik şeyler. Yani herkes yapıyor aynısını. Amerikalısı da yapıyor, Türkü de yapıyor, Yeşilköylüsü de yapıyor, köylüsü de yapıyor. Vallahi. Yani şimdi şöyle, tütünü de bırakmak lazım. Benim bırakmam gerekiyor çünkü benim için son imtihandır Allah önünde. Çünkü mekruhu bile risk etmemek gerekiyor sanki. Hani cennete girmek istiyorsan. Ben istiyorum şahsen. Bir kere neden istiyorum biliyor musun? Cennete girdiğin zaman her istediğin oluyormuş. Evet, öyleymiş. <laughs> İnanıyorum yani, oluyordur ha. Doğrudur yani. Ben öyle hissediyorum. Vardır yani. Öyle bir adalet, ilahi adalet. Tahmin ediyorum yani. Neden ve nasıl olduğunu. Çünkü imtihanlar çok zor. Oradan anlıyorum.
Ya şu tütünü bırakmak benim için var ya, yemin ediyorum ölümden beter yani. İnanır mısın? O kadar seviyorum ki. Belki de nikotinle kafayı buluyorum. O da olabilir ha. Mekruhla kafayı bulur musun bilmiyorum. Belki de buluyorsundur. Çünkü mekruh haram kategorisinde değil. Yani keyif yapıcı değil. Yani nikotin, tütün organik bir şey. Yani adama diyorlar ki, derler ki dur. <laughs> Ya sen bunu çorbasını yapsan içsem ölür müyüm? Adam diyor ki hayır. E tamam diyor, öteki de diyor fosurdatıyor diyor, üflüyor diyor. Yani yakıyor, yakarak içiyor ama yani diyor haram diyemezsin diyor buna. Bütün tütünler haramdır dersen diyor adam onun çorbasını yapıp içemez diyor mesela. <laughs> Öyle enteresan şeyler. Çocukluktan beri bayılmışımdır bu İslam'ın zekasına, biliyor musun? Hatta mesela Kur'an okuyorum. Estağfirullah, Allah affetsin, eğer yanlışsa Allah bazen geyik bile yapıyor biliyor musun Kur'an'da? İnanır mısın? Dalga geçiyor ya. Mesela Yahudilerle falan dalga geçtiği bir sürü ayet çıkarırım ben sana. Kafa buluyor ya. Lan diyor siz adam mısınız falan. Yani oraya ona getiren şeyler söylüyor. <laughs> Oraya getiriyor. Yani çok böyle ince, yani karıncanın belini incitmeyen şeyler söylüyor ya. O derecede hassas. Çok acayip ya. Kur'an müthiş bir şey. Yemin ederim hayat boyu bütün Kur'an'dan aldığım bilgilerle çok rahat, mutlu, huzurlu ve refah yaşadım ben ya. Allah'a çok şükür, elhamdülillah. Bu dünyada yani çoğu insanın hayaline bile getiremeyeceği yerlerde. Televizyonda görse inanmayacak insanlarla denk getirdi Allah beni yani. Mesela Trump benim kerane arkadaşımdı. 85 senesi mi? Öyle 86 o civar. 87 galiba. Unuttum. İşte Allah'ın kadri lütfu yani. Yani şimdi ben karşısına çıksam Trump'ın desem ki beni hatırladın mı ben işte falan filan 85 falan. Hemen oturtur beni bir şöyle iki şişe falan <laughs> beraber Jim Beam içeriz herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü gelirdi böyle limuzinle arkadaş. Ya tipi de çok benziyordu şimdikine yani. Şimdikinin biraz daha böyle tıfılı, incesini düşün. Ama böyle Richie the Rich diye bir Richie the Rich the Kid falan diye böyle bir zengin çocuk şeyi vardı adamda hep. Hep böyle tepeden bakıyor her tarafa. Aynı şimdiki gibi ya, hiç değişmiyordu. O kerhaneye geldiği zaman gecenin saat 2.30'unda 3'ünde. <laughs> Kerhane Caddesi vardı böyle 42. Cadde New York'ta. Ben Nezih abi orada takılıyoruz tabii. Türk nereye gider abi gece? <laughs> Allah Allah. Biz evde karılar falan. Neyse ya, manyak manyak bir hayat işte. Zina dolu.
Çok zina yaptım ben. Çok. Yani bayağı bir sürü. Yani 3 değil, 5 değil, 100 değil, 1000 değildir yani. Bilmiyorum, bir yerlerde vardır bir sürü çoluk çocuk. Önemli değil. Allah onlara bakar. Allah onları inşallah Müslüman etsin. Hayatlarının bir döneminde eğer öyle bir şeyim varsa. Amerika'da birkaç tane kız senden hamileyim falan dedi ama ben ne bileyim işte çocukluk işte. İnanmadım böyle bir şey. Ben inanmadım ama ne bileyim 6-7 ay sonra kadınla bir baktım bebek falan. Hiç uyanmadım bile ya. Bu kadar salaktım ben ya. Çok aptal bir heriftim ya. Harbiden diyorum. Şu benim gençliğim var ya, aptallıkla geçti sırf. Türkiye'nin en mühim okullarına soktu babam torpille. Neler yaptı ya. Adam var ya, mümkün değil ya. 100.000 kişi müracaatlı Etiler Otelcilik Turizm Meslek Lisesi'ne girdim ben. Millet para para basıyor, giremiyor yani. Acayip bir değişik bir kontenjandan girdim yani. Bizim komşumuzun abisi orada matematik öğretmeniymiş. Bir de adam orada okulda neler çektirdim öğrenci <laughs> olarak, aman Allah'ım, adam benden çektiğini de kimseden çekmedi ya. Pişman ettim adamları ya, bildiğin gibi değil. <laughs> Allah Allah diyorum. Okuldan atıldım ya daha birinci sınıf bitmeden. Coğrafya hocası küfür ederek girdi sınıfa, elinde sigarayla. Sene 84 galiba. 3, yok pardon 80 kaç lan? 3 mü 2 mi? Öyle bir şey. Neyse. Lise 1'im. Okul yeni açılmış. Gıcır gıcır. Türkiye'nin göz bebeği. Etiler'in göbeğinde böyle tak. Hala orada. Uygulama oteli falan yapmışlar. Zaten biz açtık o. Uygulama otelini ilk ben açtım oğlum ya. Etiler'den geçerken görüyorsun ya. Ben, Cem diye kıvırcık saçlı bir arkadaş, Duygu muydu, Buket miydi bir tane kız. Üçümüz organize ettik. Bütün o otelin açılışı, bütün temizlikleri bilmem nelere, işte kokteylleri, o kanepeleri falan. Serpil Hoca diye bir tane bar hocamız vardı. Restoran bar öğretmeni. <laughs> Öyle bir ders vardı ya. Restoran var. Allah Allah. Kokteyl falan öğreniyorduk. İçiyorduk. Kafayı buluyorduk lan sınıfta. Öğrenciyken. <laughs> Yani okulun içinde kendisinde. Getir şarap. Biraz şarap. Tamam hocam filan. <laughs> Biraz oradan şey getir bakayım. Bakın denemek için ha, sadece bir parça ha, öyle yok öyle falan. Cağat hepsini içerdim ben. <laughs> Ay Allah'ım ya, sarhoş olmuştum böyle. Hoca çok kızdı bana. Serpil hocam ya. Çok şey geldi. Bana çok kızardı. Hep döverdi beni. <laughs> Katlanamazdı bana. Gördüğü yerde bunu döven öğretmenlerim vardı lan benim. Çok. Mesela bizim Yeşilköy'de Musun Adil'de Rıdvan Hoca. Deli olurdu lan bana adam. Hiçbir şey yapmasam böyle dövmek için bahane arardı, bulamazdı falan. Sinirlenirdi. <laughs> Yine de bir tane patlatırdı yani. Dertsiz bir durum yani. Öyle. Hocamdı ya. Of, ekolümüzdü lan bizim. Rıdvan Başar. Dünyanın en harika. Müthiş bir adam. Çok idealist. Vallahi. Cumartesi pazarını bize verdi ya adam. Hiç mecburiyeti yoktu ya.
Vallahi diyorum. Etüt yaptı bize. Etüt dersi düzenledi hafta sonu. Genç yakışıklı adam her şeyi yapabilir. Çıkar gezer, karı kız her şey var. Olur yani gencecik adam. Ne olacak? Para da var. Florya'da oturuyor. Babası mı zenginmiş? Böyle bir şey yani. Hiç. Adam zevk için yapıyor. Çocukları seviyor falan ondan yani. Paraya hiç ihtiyacı yok. Hala babasının bıraktığı o Florya'daki evde mi oturuyor? Öyle bir şey yani. Adam para işi yok yani parayla. Deri mot diye bir şey çıktı abi. Acayip para yani, nasıl söyleyeyim sana o zaman yani bir araba parası değildir tabii de. Bayağı pahalı işte. Yani şimdiki ne bileyim 3000 dolar diyelim. Ya da hatta 10.000 dolar diyebiliriz. Öyle bir ceket, deri ceketle bir geldi. Böyle gri böyle çok tatlı. Yaka falan böyle. Çok seksi ya. <laughs> Acayip ya. Bizim Rıdvan Hoca var ya. Karizmayı ondan öğrendik lan biz. Vallahi diyorum, ben giyinmeyi, kuşanmayı Rıdvan öğretmenimden öğrendim lan. Ya nasıl durulur, nasıl yürünür. Of, aslandır be. Vallahi idol, idol. Ekolüm de ekolüm. Ben değil sadece. Bütün çocuklar, erkekler. Özellikle de böyle alfa olanlar. Yani ben ve 3-5 arkadaş alfaydık. Geri kalanlara böyle hiç ilgilenmiyordum böyle şeylerle. Hocalara yalakalık yapıyorlar onlar. Homo karakter yani. Homo değilse de karakter homo yani. Biz öyle değildik. Biz alfa, delikanlı adam. <laughs> Adam bizi döverdi şakır şakır. <laughs> Hoca veriyordu okuldan daha kapıdan girer girmez döverdi. Çünkü okula kalmışım yarım saat geç mesela. <laughs> Dersin bitmesine 5 dakika var falan. Ne yapıyorsun lan sen? <laughs> Kafana göre geliyorsun gidiyorsun diye. <laughs> Allah'ım yarabbim ya, ne güzeldi ya. Çok güzel döverdi ama. Çok severdim Rıdvan Hoca'nın dayağını. Vallahi. Şöyle diyorum, gelsem de Türkiye'ye güzel bir pataklasam <laughs> beni ya. Ne zevkliydi ya. Adam beni pataküt döverdi, ben gülerdim. Hala bu sefer <laughs> daha çok döverdi. Lan halbuki zevk alıyorum senin dayağından. Dayak arsızıyım zaten. Oğlum ben dayak arsızıyım. Ben ilkokulu yatılı okudum. Yeşilköy pansiyonlu ilkokulu. Ali Vedat Fıratlı beni almadı. Babam müdürle kavga etmiş. Bir de Göztepe'de varmış. <laughs> Ben Yeşilköy'den her hafta sonu babam kavga etti diye Halil Vedatlı'yla her hafta sonu Göztepe'ye gidip geliyordum. Sonra benim yüzümden babaannem Göztepe'de ev tutmak zorunda kaldı. <laughs> Hani ben babaannem büyütüyordu zaten beni. 12 yaşına kadar o büyüttü. Ben okula da yakın tutmuşlar. Tam Bağdat Caddesi'ne yakın böyle. Yollar buldum böyle aralardan arkalardan. Bir saatlik teneffüslerde oradan atlıyordum, zıplıyordum, caddeye çıkıyordum. Tak tak yürüyerek babaannemin evini buldum. Oraya gidiyordum, dolma yiyordum. Yoğurtlu, babaannem yapmış. Börek, çörek yiyordum. Bir de böyle bir torbaya, pakete koyup arkadaşlarıma götürüyordum okula tekrar. <laughs> Bir saat içinde.
İşte böyleydi yani. Bulurum yolu. Çok şükür Allah vermiş o yolu bulduruyor. İnşallah cennetin yolunu da buldurur Allah hepimize. İnşallah. Buldursun ya. Ben tabii ki cennet isterim. Niye istemiyorum? Cenneti kim istemez ya? Düşünsene cennete tak gireceğim diyecekler ki bana. Nerede yaşamak isterdin? Yeşilköy. Evet. Tamam. Başka? İçmeler. Marmaris içmeler. Evet. Marmaris değil, içmeler. Marmaris sevmiyorum pek ya. İçmeler iyidir. <laughs> İçmeler güzel. <coughs> İşte Yeşilköy, içmelerde tatil isterim. Tamam. Senin. Evet. Yeşilköy'ü isterim. Yeşilköy'deki arkadaşlarımı isterim. Hangisi cehennemdeyse getiriyorlarmış çıkarıp. Vallahi diyorum. Bağırıyorlarmış böyle. Cehenneme. Bilal Kuru. Ali Ünlü. Tansel Gökalp. Hanginiz lan diyormuş Zebani. Oradan bunlar el kaldırıyormuş. Ne oldu acaba <laughs> falan. Daha mı çok arttıracaklar ateşi falan derken. İşte <laughs> meğersem diyorlar ki onlara ya sizi Kerim Özevin diye bir lavuk sakallı makallı bir şey cennete istedi. Yırttınız hadi. Aa yanıyorduk tam lan falan. Lan çok seviniyorlar. Onları da istiyorum cennette. Onları da kurtaracağım. Beni nefret eden, benden nefret edenler var ya hani bana tehdit ettiler <laughs> falan. Ben Funda'yı destekledim diye hani muhtarlıkta. O ne tehditler. <laughs> Ama güldüm tabii. Gülüyorum ben öyle tehditlere. <laughs> Seni bulacağız, seni vuracağız, öldüreceğiz. Yok neredeysen sana şunu yapacağız, bunu yapacağız. Hepsine güldüm geçtim yani. Bir de gülücük attım. Hiçbir şey yazmadım başka. <laughs> Bir de diyor ki her şeye gülüyorsun diyor. Bana koyayım diyor. Dedim tabii gülerim lan amına koydum lavuğu. <laughs> Sen dedim uçakta yani uçağa binmekten korkan adam nasıl beni gelip bulup vuracakmışsın oğlum dedim ya. Sen dedim korkan tekisin lan, uçaktan korkmak ne lan dedim. Karı mısın lan sen? Bir de gelecekmişim beni bulacakmışım beni uçakla korkmana rağmenmiş uçaktan çok korkuyormuş. Ulan o korkaklıkla nasıl karşıma çıkacaksın lan sen benim? Benim gibi adamı. Oyarım içinden geçerim lan seni. Sana Matrix'in son sahnesini yaparım lan ben. <laughs> İçine girer patlatırım içinden seni. Sen beni hiç tanımıyorsun. Hiç öyle zannettiğin gibi değilim yani. Ya gelecekmiş de dövecekmiş de bilmem. Lan oğlum. Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Ya, vallahi billahi çok gülüyorum size ya. Daha amına kodumun sümüğünü silemeyen adama bak. Ya siktir, ayakkabısını bağlayamayan adam bana artistlik yapıyorlar.
Fena bitiririm oğlum sizi. Hiç kimseden bir şeyden korkmam ulan ben bu dünyanın üstünde. Hiçbir yerde. Bir tek Allah'tan korkarım. Evvelallah. Ben Kolombiya hapishanesinde bile yatmış adamım lan. Sen benden boy ölçüşebilir misin oğlum? Ben kimim biliyor musun lan sen? Ben Güney Amerika'da hapishane yatmadığım ülke kalmamış lan. Şu baksana lan yüzüme. Benim yüzüm yaşlanmış lan. 55 yaşına tek başıma gelmişim lan ben. Abarttılar. Artık birebir gelmeyi bırak. 8 kişi, 10 kişiyi de artık geçti. 30 kişi, 40 kişi gelmeye başlayınca artık yakın koruma da almaya başladım yani. Artık her seferinde 50 kişiye mi tek başıma yani. Hadi 10 taneyi hallettik, 20 taneyi de hallettik. Yuh ama. Bir insanın 50 kişi saldırır mı ya? Arkadaş ya. Manyak mısınız oğlum siz? Lan yakın korumalarımda sağlam çocuklar olmasa ama onlar benden fenalar. Yapma etme diye ben onlara yalvarıyorum ya. Oğlum yapma lan diyorum, yazık adama diyorum. Adamı öldürüyorlar ya. Çok acayip katı kalpsiz insanlar var. Yalvarıyorum, kesim durduramıyorum. Yapmayın lan diyorum, adam bir şey demediydi falan. Of. Hepimizi Allah korusun, melekler korusun. Allah bizi melekleriyle korumazsa bizi kim korur? Kim koruyacak bizi? Benim o tabii var. Benim CIA, MIA hep beni bir sürü öldürmeye çalıştı. İran, Miran öldü, istiyorlar öldürmek de olmuyor işte. Allah nasip etmiyor onları. Allah ayaklarına doluyor yani. Öyle ne yaparsın? Oh. Asmışık biz. Karabağ'da Azerbaycan bayrağını asmışık biz. Tengri Türk'ü korusun.